Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için 3 Kız Kardeş dizisinin güzel ve başarılı oyuncusu Özgü Kaya'dan yepyeni Instagram paylaşımlar getirdim. Oyuncumuz birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Özgü Kaya'ya dair ve 3 Kız Kardeş dizisine dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.